Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bir ilaç kutusu inceleyeceğiz. İnternetten, Amazon üzerinden aldım, indirimdeydi. Alayım dedim. Bazen seyahate meyahate çıkıyoruz. İlaçlarımızı falan olduğu gibi çantaya atıyoruz. Kırılan oluyor, dökülen oluyor, yere düşen oluyor. O yüzden bu tür bir şey işime yarar diye düşündüm ve aldım. Şimdi sizlerle birlikte hemen inceleyelim. Ee, ürünü hemen açıyoruz. Herhangi bir zaten kutu üzerinde bir özelliği yok. Sadece yabancılar için e, Medic Pill Box diye adlandırabiliriz arkadaşlar. Evet, ürün böyle küçük, portatif, bayağı da hafif bir şey. Ee, arkasında herhangi bir şey yok arkadaşlar. Sadece titiz titiz yazıyor arkasında. Bir de başka bir şey yazıyor mu bakayım. Arkasında kabartmalar var ama hani ne oldukları belli değil arkadaşlar. <laughs> Sadece ufak hafif bir kabartma var. Ee, ürünler böyle arkadaşlar. Şurada e, görme engelli arkadaşlarımız için kabartmalar var. Yani onu şöyle bir netleyebilirsem ve flash'ı da açabilirsem göstereyim. Şu üst kısımlarda arkadaşlar kabartmalar mevcut. Yani şuralarda bir şeyler yazıyor ama hakikaten <laughs> okunmuyor yani. Haftanın günleri yazıyor büyük ihtimalle İngilizceyle ama yani Monday, Tuesday, Wednesday. Evet, haftanın günleri yazıyor arkadaşlar. Bu da Sunday, pazar günü daha fazla <laughs> ilaç alabilirsiniz gibi. Daha burada siz kendi ilaçlarınızı gruplandırabilirsiniz ya da küçük bir etiketle işte tansiyon ilacı, şeker ilacı falanca filanca ilaç diye gruplandırabilirsiniz. O size kalmış bir durum. Şu ikisini açtığımız zaman bu yerine çıkıyor mu? Çıkabilir gibi bir hissiyat var. Daha sonra da hani bunların hepsini çıkartıp yıkayabilirsiniz. Sonra yerine takabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü şurası geçirmeli orta kısım. İlaçlarınızı böyle atabilirsiniz. Hani ben örnek veriyorum. Hani şeker ilacı, işte B on iki vitamini ya da şunu sığdırabilirsiniz şu kısma bir iki tane olabilir. Günlük ya da haftalık tatile çıkıyorsanız hani o tür şeyler için kullanabilirsiniz ilaç saklama kutusunu. Yani cebinize de sığdırabilirsiniz, sığdırabilirsiniz. Genelde böyle çantaya atıp unutmalık bir ürün arkadaşlar. Hafif de bayağı. Burada ilaçlarınızı günlere göre ekleyebilirsiniz. İşte bundan her gün alıyorsam her güne bir tane. Şundan haftada bir alıyorsam işte haftanın bir günü, mesela pazar gününe bir tane ekleyebilirsiniz. O size kalmış bir durum. Hem ilacınızı almanızı hani unutturacak bir neden olmaz. İşte bu kutu yanımda, niye yanımda? İlaçlarımı içmek için yanımda. En azından bu kutuyu unutmazsanız <laughs> ilaçlarınızı alabilirsiniz. Ee, ne kadarlık bir fiyatı vardı onu bilmiyorum ama galiba otuz kırk lira maksimum öyle bir fiyatı var. Ben son şeyini videonun altına yazacağım arkadaşlar. İyi bir ürün, güzel bir ürün. Ee, ilaçlarınızı gruplayarak kullanabilirsiniz. Haftanın günleri de kabartma olarak mevcut galiba. Bunlar da günlerin isimlerini söylüyor. Evet, bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım faydalı olmuştur ya da bir fikir vermiştir zaten sizin için.